Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Dilek Taşı dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Dilek Taşı'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Fragmandan da tabii ki de anladığımız kadarıyla Figen annesi ve konaktakiler Ronalar Mustafa ve Figen'in öldüğünü düşünüyorlar. Çünkü arkadaşlar eve gelen polisler botun parçalandığını ve kayıpların olduğunu söylüyorlar. Tabii ki de Harun Rona'nın da aracının bu limanda olduğunu söyleyen polisler adeta aileyi korku salıyor. Tabii ki de arkadaşlar Harun Rona korkmuyor. Aslında biliyorsunuz arkadaşlar Harun Rona'nın Figen kızı ama arkadaşlar tabii ki de Harun Rona Figen'in ölmesi daha iyi onun için diye düşünüyorum. Öte yandan en çok korkan ise arkadaşlar biliyorsunuz Ömer'in hanımı, yani üvey annesi Figen'in. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Figen ve Mustafa barışacak mı? Sizlerden gelen en çok merak edilen sorulardan birisi ise bu arkadaşlar. Biliyorsunuz Figen'i Mustafa reddediyor ve önümüzdeki bölümlerde tabii ki de Figen Mustafa'dan uzak durmaya çalışacak. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak. Detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.